Sizlerle birlikte Kafa Topu'nun birinci bölümüyle daha karşınızdayız. Online Kafa Topu'nun. Bugün yanımda Ege ile Tuna var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ama Tuna şu anda te telefonu almadı. Telefonunu almadı. Ee, oynamıyor şu anda. Ege ile multiplayer maçlar yapacağız. Benim Neymar'ım vardı. Şapkam falan her şeyim, kuyruğum her şeyim vardı. Ee, yanlışlıkla mal gibi sattım Neymar'ı. Yanlışlıkla. Ondan sonra kaç kaça gittiğine bakacaktım. Yanlışlıkla sattım. Reus'u aldım ben de para biriktirip. Böyle Galatasaraylı yaptım. Reus'u gözlüğü falan vardı. Ondan sonra işte dört bin liram falan var.
Hadi yapalım mı?
Hatta bekle size göstereyim beyler. Bak bakın şu nerede Neymar?
Arkadaşlar benim
Ha, Neymar'ı almıştım. Şunu almıştım işte. Bunu almıştım. Hangi bir de şu şapkayı almıştım. Şu şapkayı da almıştım. Şunu da almıştım. Şu şapkayı da almıştım.
Kep.
Bu kepi de almıştım. Bir de şu kuyruğu almıştım. Müthiş bir karakter olmuştu ama sattım mal gibi. Neyse.
Neyse hadi maç yapalım.
Ege istek atıyorum. Ege'de Ege'de Ronaldo'yu aldı. Değil mi Ege?
Şimdi skinimi görürler arkadaşlar. Adı karakterimi.
Ben burada görüldü zaten. Sa sattı Ege, satacak Ege'de. Ben çoğu maçımı yenildim sezonda.
Efe o zaman şey yapmıyoruz.
Ne?
Özellik almıyoruz.
Tamam, ben almadım.
Ben de almadım.
Benim yemeği taraftarım falan var onun. Nerede?
Ama kimse gelmemiş lan, yazıklar olsun abi. Abi
Ne hazırlıklısı baya, basbaya bilerek yemedin işte, yanlışlıkla yedin.
Borussia Dortmund Borussia Dortmund iki sıfır Real Madrid yeniyor.
Abi.
Aynen öyle. Emre Mor geldi beyler markete, size oynamanızı tavsiye ederim.
Aynen, ben de Emre Mor'u aldım bu arada.
Aynen, Tuna da Emre Mor'u aldı. Ya top arkada kalsın, ben e, cezamı kötü getireyim, götüreyim dedim de. Git.
Yemezler birader.
Bir taktik var. Boom. Bu değildi de neyse, bu da iyi. Oyun kasıyor.
Hoppa.
Neyse dört bir. Ya neden bu kadar kolaylar ya bu Ege'ler? Neden bu kadar kolay? Real Madrid bir.
Eğer Ege diye birileri izliyorsa şu anda bittin sen. Ne oluyor lan?
Lan bug oldu.
Olsun yine de ben golümü attım birader.
Lag oldu lag. Bug mı lag mı ne bileyim ben.
Var börek var.
Başlarım ya. Başlayacağım dalga geçmeye. O anlamda söyledim.
Başla bakalım.
Dalga geçeyim ki morali bozulsun.
Ezik.
Ha. Ve Borussia Dortmund kazanıyordu. Son saniyeler.
Al ye al al at at. Ezik. Ezik. Ya gel ya gel gel bir maça daha gel hadi. Hadi hadi gel. Özellik aldın değil mi la? Aldın mı? Aldın mı Tuna?
Yok.
Ne oluyor be? Abi ne oldu?
Gelmeni bekledim.
Daha üçteydim ben. Allah, direkt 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 direkt. Hayır oğlum içimden geçti. Ne vuruyorsun lan? A abisine vuruyor ha. Ha. Oğlum Ronaldo sen ne yapıyorsun lan?
Abi yirmi dokuz yaşında oldu.
Ronaldo otuz bir yaşında bu arada.
Aynen Ronaldo otuz beş yaşında. Ne diyecektim?
Yaşlanıyor adam. Emekli ol Ronaldo emekli olursa futbolun tadı kalmaz ya.
Emekli olur.
Messi de
Emekli yaşlı. Neymar var.
Neymar ondan sonra zaten büyük ihtimalle Neymar dünyanın en güzel oyuncusu olur.
Aynen yirmi dört yaşında.
Daha çok genç.
dünyanın en iyisi Messi. Sonra Cristiano.
Hayır, Ronaldo'cu.
Burada
Ben Ronaldo'cuyum.
Ben de.
Oğlum lag oluyor, bu ne?
ben
Ne oluyor lan, top bana sonradan geliyor.
ben ikisini de seviyorum.
Kusura bakma abi, ben de böyle. Demek ki sende bir sorun var.
He.
Demek ki sende bir lag var. Arkadaşlar görüyorsunuz adamda lag var. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor abi. Ya.
Aynı Wi-Fi'den bağlanıyoruz. Ne bağlantı sorunu?
Ama bağlantı sorunu yaşıyorsun işte.
Dedi dedi.
Ne vuruyorsun lan? Ya vuruyor bana ya.
Eee.
Hakem. Neredesin hakem? Anca kalenin önünde bekleyince sarı kart veriyorsunuz zaten. Vurma. La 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 la.
Abi sen Efe King'sin değil mi?
Evet. Bot gibi vurdum.
Ya.
Gol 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 gol.
Son saniyeydi ya.
yedi üç kazanıyordu.
yedi üç kazanıyor. Şu reklamı hemen atlayalım. yedi üç kazanıyordu. Ege neden böyle oynuyordu?
Abi ben niyeyse başkalarıyla yapınca böyle oluyor.
Gel gel yine gel gel gel. Tamam bu sefer boş ver gel.
Hadi.
Gel. Gel gel.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. İkimiz de Android'den kendi telefonlarımızdan bağlanıyoruz beyler.
Özel güç aldın mı lan? İlk golü ben atarsam bak çok güzel olacak.
At ya at at. Hadi izin veririm belki.
He izin verirsin. Belki.
Hakem lag var, hack var. Hack var, hack, hack, hack var, hack. Hack var birader, hack. Gol. Aha birinci golümü attım. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Havan kime lan seni? Hadi bu da avans olarak kabul et bunu. Attığın golü. Ya neyse bunu da avans olarak kabul et. Hediyemiz olsun. Hadi başlıyoruz artık. Ya ne bağlantı problemi ya.
Ee, başlasın. Oha lag var. Lag var, hack var.
Hack sana derler lan. Ah be, erken zıpladım.
Bende de çok oluyor birader. Kusura bakma da. Oha! Topu kalenin içinde tutan yürekli Ronaldo. Bu arada Ronaldo eskisine göre bayağı ucuzlamış lan. Aslında eskiden de aynıydı da yeni oyuncular gelince. Hoppa. Hoppli.
Aa, ezik.
O da üç üç yaptı helal.
Ne oldu ezik? O kadar hediye verdik de sen hediyelerin değerini bilmiyorsun.
Hayır.
Ben bir de dört üç yapıyorum.
Bir de bir tane taraftarım var be. Yok. Hadi Efe. Hadi başarabilirsin.
O taraftar senin Efe.
Hadi başarabilirsin. Başarabilirsin Royce. Başarabilirsin Borussia Dortmund. Başarabilirsin Emre Mor. Başarabilirsin. Hadi Emre Mor pas ver lan bana. Pas ver lan Emre Mor. Ah. Altın gol.
Hayır.
Geriden geldi kazandı helal.
<laughs> Lan neye tıkladım? Yanlış bir şeye tıkladım.
Tam reklam geldi.
Yanlışa tıkladım da gelmedi Allah'a şükür.
Abi çok yenildim.
Ezi A L G'nin Ezik Ege olmalıydı. Oyundaki ismin. A L G yirmi dört yirmi dört, Efe King yirmi dört sıfır altı.
Oha yirmi beş averajım var.
Erzincan, Ankara.
Eh, bu plaka yani plaka yani
Bir dakika, bu sezon birinci olan Son kamerası olan bine Eee, üçüncü olan
Ne kazanıyor? Ne kazanıyor?
Ödüllerde yazıyor abi ödüllerde.
eee dördüncü olan eee eee
Oo. Ya.
eee ilk bine girenler yeah!
Efe. Efe ben ilk yüz bindeyim ya.
İlk yüzü de on bine girenler
Efe ben ilk yüz bindeyim ya.
Ee, yirmi elmas.
Ee, şey. Aynen yirmi elmas kazanacağım.
Aa ben iki yüz binde değilim.
Kaçsın?
Aa yüz iki bin, yüz, yüz bin iki yüz, iki bincilerdeyim.
Ha ilk yüz bindeyiz işte. Bakayım.
Hayır. Ben yüz iki bininciyim.
Hayır hayır yüz biniz yine de. Kazanacağız yine de neyse. Hadi bu sefer sen kendin bir maç yap.
Ne?
Bu sefer kendin bir maç yap.
Yok ya ben.
Bu
Şöyle görevlere bakalım. Yıldız Odası'nda iki maç kazan diyor. Bir maç kazandık. Hedef beş. Buna gireyim mi? beş bin ücretle.
Gir.
Ortalama ödül.
Aa, bu toplu şekilde mi? Yoksa bir maç yenince mi geliyor bu?
Ha? Ne?
Abi bunda bin dokuz yüz yedi yazıyor lan, ben bunu...
Hmm, bakalım şu.
Ah!
Ege gel bir maç daha yapalım.
Ah kalbim! Ne oldu?
Bir maç daha yapalım.
Yok.
Turan, Tuna sen de telefonunu getir de sen de bir maç yapalım.
Alttaki alsana. Ben istemem.
Ege gel yap. Attım. Adam sen gelirsin hadi.
Standart yapma, standart yapma. Rastgele git.
Ateşi top yaptım hadi. Gel Ege buraya. Gel oğlum buraya. Güç alma. Sadece ateşli topumuz var.
Hiç almış abi.
Öyle mi?
Hayır.
Vurunca ateşli geliyor top.
Ve şut.
Üç kere vurdum, üçü de direkten döndü.
Ve şut.
Aa, muhteşem kaleci.
Ah!
Ronaldo kaleye geçti. Oyuncusu sakatlandı. Ronaldo kaleye geçti. Ronaldo şutu. Ronaldo. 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 Müthiş bir gol. Ve gol oluyor değerli izleyiciler.
Gol!
Ronaldo direkt diğer oyuncu bağlantı sözleşiyor.
Roş! Roş kalede.
<laughs> Ne oluyor lan? Çok havalara girdim ha.
Gol! Hayır! Direkten döndü. Direkten döndü.
Ronaldo! Ronaldo gol! doksana çakıyor.
Roş gol! doksana çaktı.
doksan değil.
Royce, Royce, Royce. Onun adı Royce. Anası da güzel. <laughs> Şarkıya bağladık.
Onun da Royce, anası da sarışın. Neyse bir beş dört. Efe King. Adam King. Adam King ya.
Bunu Royce'un annesi galiba kadın futbolcuydu. O yüzden böyle doksana çakıyor bence Royce.
Aa, oğlum lan.
Çak doksana adamsın. Çakamadı. Çak doksana. Lan Ron, kalede Ronaldo var lan. Ronaldo lan. Ronaldo lan.
Aa, Ronaldo. Oğlum sen Sabri'sin ha. Pardon, Hamit Altıntop'sun sen.
Sabri.
Ezikler. Gol yerler. Ezikler. Gol yerler sadece.
Dalga geçme.
Gol yemezler.
Dalga geçen.
Biz havada da oturuyoruz.
Ezikler.
Ezikler. Biz karada da atarız, suda da atarız, havada da atarız koçum.
Videoyu bitirsene.
Artistsin ya.
on iki dakika
Ne ya, daha on iki
Keşke
olmuş.
dakika oldu.
seninle videoya gelmeseydim ya.
Ezi- yenileceğini bildiğin için mi?
Hayır.
Niye?
Dalga geçiyorsun. Kaç, kaç maç kazandın?
Ne?
Kaç maç kazandın?
Kimle? Kim ya?
on bir kişiye kaybetmişsin, on dokuz maç kazanmışsın. Ben altı kişiye kaybettim, on iki maç kazandım.
altı kişiye kaybettin, on iki maç kazandın.
Aslında altı kişinin ikisi bağlantı problemi yüzünden gitti. Pardon, Laz'dan gitti. Biri de bağlantı problemi yüzünden.
Markete bir girelim. üç yıldızız.
Neyse hadi bitir videoyu.
Bekle, daha kısa lan, on iki dakika oldu.
Ne olacak, çok mu? Yarım saat çekecek halimiz yok.
Az mı?
Az değil.
Ben görünmez kalsam.
Onun adı Ahmet, danası da güzel. Sağ dört elmas yok.
Onun adı Büyük Kale. Onun adı Büyük Kale.
Onun adı Ahmet.
Dari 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 dari. Nani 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 nani
Videoyu bitir abi artık.
Formam güzel,
nani nani.
Okey yo.
güzel, formam şekil, şekil mi şekil ya.
Neyse hadi beyler, bu videonun da burada sonuna gelelim. Kısa oldu biliyorum, kusura bakmayın. Böyle böyle az az olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı, önerisi de paylaşmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.